Size bir soru. Ayılar yüzmeyi bilir mi bilmez mi?
Biler.
Biler değil, bilir denir, bilir.
Biler.
Heh, evet, ayılar yüzmeyi bilir. Ama eğer vücuduna sakinleştirici bir ok yemişse işler değişir. Ve şu anda ayı dedenin başına gelen de tam olarak bu. Bu hale nasıl mı geldi? Hemen bakalım. Dünyayı tozlar kaplamaya başladı. Güneş ortadan kayboldu. Oksijen seviyesi azaldı. Çünkü neden?
Neden?
Pelin ve uşağı iki yüzlü. Evet, uşağı, kayası. Küçük filo köpeği iki yüzlü. <laughs> Bu kadar dalga geçtiğimi duymasın sakın. Evet, ikisi birlikte denizlerdeki algleri yok etmeye başladılar. Biliyorsunuz, geçen bölümde de söylemiştim. Algler dünyadaki oksijenimizin yüzde ellisini sağlamakta. Onlar yok olunca tüm dünyadaki oksijen azalıyor. Güneş kayboluyor. Bitkiler ve hayvanlar yok oluyor. Sonra ne oldu? Ayı dede hayvanat bahçesinden kaçmaya çalıştı. Ancak başaramadı ve kendini havuzda dibe doğru çökerken buldu.
Yürü, yürü.
Bu tarafa girmişti.
Bu tarafa, bu tarafa.
Yürüyün.
Burada kaçak bir ayı gördün mü? Hmm, demek görmedin. Ben senin bu dediğine inandım. Çünkü her şeye inanırım. Yürüyün. Başka şeylere de inanalım.
Hadi hadi, koşun bulalım şu ayıyı.
Hadi yürüyün. Bulalım şu ayıyı.
Hiya! Hadi hadi goy goyu bırakın. Bugün gösteriniz var. Sizi zorla çalıştırıp mutluymuşsunuz gibi güldüreceğim. Ve müşterileri eğlendirmenizi sağlayacağım. Çok açık konuştum. Açık konuşmayı severim. Hadi yürüyün.
Oo, şahane. Dünyadaki alglerin yüzde otuzunu yok ettik. Eğer yüzde elliye ulaşırsak bütün dünya oksijensiz kalacak.
Abi, bütün dünya oksijensiz kalırsa biz de yok olmaz mıyız?
Ne? Ee, bu ne biçim soru?
İşte bu çizgi film sizi çok şaşırtacak demiştim. Kötü adamın neden kötülük yaptığını bilmesi lazım değil mi? Yoksa iki yüzlü bilmiyor mu? Tamam tamam. Bu soruyu sonra cevaplayacağız.
Dedemi kurtarmanın başka bir yolunu bulmalıyız.
İnsan gibi davransaydı bu hale düşmezdi.
Hava yine bozdu.
Nefes almak çok zor.
Çok sık olmaya başladı. <coughs> Nefes almak çok zor.
Hava giderek kötüleşmeye başladı. Acaba kötü havaya tekme atsam onu yenebilir miyim? Pa pa pa!
Ha evet evet. Havaya tekme çok mantıklı. Bir de benim işlemcime düşük diyorlardı ya.
Beni iyi dinleyin. Alglerin yüzde ellisi yok olduğu için oksijen seviyesi düşüyor ve anomaliler meydana geliyormuş.
Ne?
Ee, size niye anlatıyorsam. Ee, affedersiniz, ayı bölümü nerede acaba?
No.
Ayı dede? Süper! Üç kelimeyle anlatacağım, bakalım anlayacağım mı? İki yüzlü, algler, oksijen.
Numa! Numarani namanina no!
Evet, durdurmalıyız. Ama nasıl? Ayı zekası gücü.
Numarina, erdino, rumma!
Çabuk şu alevli çemberden atlayın ve keyif alıyormuş gibi davranın.
Şimdi tabii siz hayvanca bilmezsiniz. Ben size ne konuştuklarını tarif edeyim.
Numarina, nimanima attarabirano.
Kuzenimin kınası var. Sizce ne giysem? Yani açık bir yerde yapılacaksa mutlaka şalal üzerine esiyor akşamları. <laughs> Şaka yapıyorum, bunları konuşmuyorlar tabii. Ayı dede burada kötü şartlarda yaşayan yunusları kurtaracakmış. Onlar da Ayı dedeye yardım edecekmiş. Sizlere de tavsiyem Yunus gösterilerini izlemeyin. Her hayvan doğal ortamında yaşamalı. Kafesler ardında değil.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Flash haberle gıy gıy diye çalan müziğimize ara veriyoruz. Oksijen seviyesinin azalmasının ardından şimdi de yer tabakası pıstlamaya başladı. Evet, yanlış duymadınız. Yer tabakası pıstlıyor.
Yer mi pıstlıyor? Abi yer nasıl pıslar? Böyle saçma bir şey olabilir.
Oo, uzaya giden ilk robot.
Oksijen azaldığından ötürü yer kabuğundaki basınç yükseliyor ve yeryüzü parçalanmaya başlıyor.
Ayı dede ve Yunusları oradan kaçırmamız gerekiyormuş.
Yatmayı bırak Zekai, plan yapacağız.
Daha yeni uzaydan düştüm. Yol yorgunuyum.
Hazırsanız planı anlatıyorum.
Sen mi yaptın planı?
Evet.
Doğru söyle.
Doğru söyle.
Of! Tamam, Ayı dede yaptı.
Ha şöyle. Yemezler arkadaş.
Of! İşteki ilk günümüz, çok heyecanlıyım.
Sakin ol. Hiçbir şey olmayacak. Sonuçta alt tarafı hayvanat bahçesi. Ne olabilir ki?
Aynen ya. Düşünsene. Bir de ayıyı kaçırmak için bizi bayıltıp kıyafetlerimizi giyip içeri giriyorlarmış.
Kolay gelsin gençler.
Eyvallah Pampito.
He? Pampito mu? Bir güvenlikçi asla Pampito demez. Daha çok Kankoli ya da Kankuk ya da Babuş, Hacito, Müco, Mafis, Kankitorolloni, Pampistanbul, Bülübülü Oga, Kata Katacana, Hida Hida Huda, Kateçeno Baba.
Ay yeter. Yürüyün hadi.
Plan çok basit. Güvenlik kıyafetleriyle ilerle, Yunusların tutulduğu havuzu bul, arada çaktırmadan bir tane güvenliğin kulağını gıdıkla, sonra gizlice içeriye sız. Yunusları taşımak için su tankını al, ayağın takılsın düş, arkadaşların sana gülsün, sonra depodan çık. Sonra havuza gel, Yunusları zorla çalıştırıp mutsuz eden kişiyi bul, tekmele çarp, tekmele çarp, tekmele çarp, tekmele çarp. Hadi son bir tane de benim için tekmele çarp. Sonra bütün yunusları havuzdan çıkart, su tanklarına koy, ayı dedeyi de al ve havuzdan çık. Çıkışa doğru ilerle, tekrar güvenliğin kulağını çaktırmadan gıdıkla. Su tanklarını traktöre koy, gaza bas ve uzaklaş. İşte plan bu kadar basit. Ne kadar kolaymış değil mi? Tabii ki kolay değil. Yunuslara takılan G P S'ler yüzünden bütün güvenlikler süper bir takımı takip etmeye başladılar. Hatta polis, itfaiye, ordu hepsi geldi. Beş yıldız çıktı, beş yıldız! Tüm bunlar yetmediği gibi oksijen seviyesi iyice azaldığı için bütün yer kabuğu patlamaya, pardon pıslamaya başladı. Bakın işte pıs pıs, pıs pıs, değil mi Batu?
Efendim?
Çok yavaşsın, sus tamam.
Aa, dikkat et!
Bu yetmezmiş gibi dünyadaki bütün alglerin tükenmesine çok az kaldı.
Nefes alamaz oldum.
İşimiz bitti.
Nefesim kesildi.
Nefes alamıyorum.
Bütün oksijen bitmek üzere.
Çabuk, sahil bu tarafta. Dede yakala!
Al şunu tak. Birazdan bütün oksijen bitecek. Ye demedim şapşal. Al, yedek var neyse. Ne halin varsa gör. Oh, oh.
Batacağız abi.
Zaten deniz altındayız. Daha ne kadar batacağız? Kaç kaç Fero!
Batıyoruz.
Ay, nihayet düzeldi.
Ne oldu?
Oh, yeniden iyice nefes almaya başladı.
Oksijen geri geldi.
Oley! Yaşasın!
Ver ver elini ver. Oy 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 oy. Aman ne komik ne komik.
Tomari. Yun Tomari no no no.
Sonunda ait oldukları yere gidiyorlar.
Güle güle. İyi yolculuklar.
İyi yolculuklar.
Tutkalı gören var mı? Bayağıdır ortalıkta yok.
Ha doğru. Tutkal nerede hakikaten? Batu hemen kayıp ilanı çizer misin?
Pilav mı?
Çiz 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 hemen. Tutkalı koy, altına da kayıp aranıyor yaz. Bir sonraki bölümde onu bulmalıyız.
Oldu mu?
Kayıp aranıyor mu? Of! Kayıp aranıyor dedim Batu oğlum. Yeğenim olmasan hiçbir yerde iş bulamazsın.
<laughs>